AKP Edirne İl, Tekirdağ'da ise Büyükşehir Belediye Başkanı'nı daha önce açıklamıştı. Parti son olarak bu iki ile bağlı ilçelerdeki belediye başkan adaylarını da açıkladı. Açıklananlar arasında soldan iki isim de bulunuyor. Enez'de Abdullah Bostancı, Meriç'te Nihat Yörük solda aradıklarını bulamayıp AKP'ye geçen isimler. İşte aday olarak açıklanan bu isimler. Edirne İlçe Belediye Başkan adayları: Enez Abdullah Bostancı, Havsa Naci Arda, İpsala Mehmet Kerman, Keşan Mustafa Mercan, Lalapaşa Ali Osman Uzman, Meriç Nihat Yörük, Süloğlu Erol Atik, Uzunköprü Ercan Çobanoğlu. Tekirdağ İlçe Belediye Başkan adayları: Çerkezköy Ali Ertem, Çorlu Özlem Yemişçi, Ergene Hüseyin Bulut, Hayrabolu Şener Çelikayar, Kapaklı Ömer Karadeniz, Malkara Salih Geskin, Marmara Ereğlisi Hikmet Ata, Muratlı Ahmet Türkoğlu, Saray İbrahim Duraklı, Süleymanpaşa Ahmet Aygün, Şarköy Hatip Şirazi Batı.